Merhaba arkadaşlar, insomniaTV kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir macera oyunu oynayacağım. Basit ama eğlenceli bir oyun olacak bu. Leo's Fortune isimli. Oyuna başlamadan önce oynanabilen platformlardan bahsetmek istiyorum. iOS, Android, Windows 10, PlayStation 4, Microsoft Windows, Xbox One'da oynanabilen tekli bir oyun arkadaşlar. Puzzle oyunu olarak geçiyor. Ben 1-2 karşılaşma oynamıştım. Tekrar sizin için başlayalım.
I used to be Leopold the Golden, Leopold the Fortunate. They called me the grand inventor of greatest engineering. But when my fortune was stolen, I was only the fool. And there was trickiness involved, for the thief had dropped my gold like breadcrumbs through the woods. I left in haste with a note to my wife. Matilda, dearest, I have gone to catch a culprit. I hope to be back by evening supper. Yours kindly, L.
Ve başlıyoruz arkadaşlar. Önce bize yönlendirmeleri gösteriyor. Sağ sol. Ben şu an Microsoft Windows üzerinden oynuyorum. Kabartma bir top. Space tuşu böyle zıplatıyor arkadaşlar. Zıplatıyormuş. Oyun içinde bulmaca, tuzaklar da var arkadaşlar. Bizim amacımız, bizim altınımızı çaldılar. Biz altınları izleyerek kimi çaldığını bulmaya çalışıyoruz. Tekrar ne yapacağız? Buraya atlayacağız. Buradan buraya.
Yes.
Güzel bir <laughs> karakter. Kabartma. Bıyıkları ben bunu Levent Kırca'ya benzettim. <laughs> Rahmetli. Buradan herhalde böyle uçacağız. Biraz da bu şişen balıklar var ya, onları da andırıyor. Balon balıklar. Sürekli sabit basılı tutunca da uçuyor. Balon oluyor yani. Şöyle.
I wonder how it works.
Böyle aşağı yapacakmışız.
What's this now?
Böyle bulmacalar da var arkadaşlar. Şu an için basit diyebiliriz. Basit gelebilir ama zorlaşacak tabii ki ilerleyen bölümlerde.
Sevdiğim oyunları oynamak istiyorum arkadaşlar. Belki çoğunuz hani yaş kitlesi olarak da sıkıcı ve çocuksu gelebilir ama ben seviyorum bu tarz oyunları. Burada ne yapacaktık? Evet.
Ya.
Ya. Ha, burada da var bir tane, dur. Tekrar hızımızı alalım. Aynen. Burada dikenler bir tarafımıza batmadan.
Ho.
Hayır. Güzel. Şimdi şunu biraz ittirelim arkadaşlar. İvme kazandıralım. Ha, buradan bu topu itiyorduk. Bıyıklarımla itiyorum. <laughs> Aa, ben niye gittim ki? Ben niye gidiyorum? Aa, tekrar gittim. Ha, buradan yukarı çıkacaktım. Ben kendime yol yapmışım, haberim yok. Şöyle uçuyoruz arkadaşlar. Space'e basılı tutup. Evet. Hayır. Evet. Burada ha, hızlı bir şekilde ve birinci bölümü geçtik. Evet, devam ediyoruz. 3 dakika 56 saniye sürmüş. Şimdi ikinci yolumuza devam. Ve başladık arkadaşlar.
Okay.
Ha, buradan eğil, anladım. Hadi ya, biraz daha güç ver. Yapabilirsin. Evet. Burada da aynı şekilde. Şöyle. Evet. Burada da aynı şekilde. Bu oyunun tamamı gelecek arkadaşlar. Çekmeyi düşünüyorum yani. Hayır. Hızımı alamadım. Hızımı alamadım. Bir anda ters yöne doğru hamle yapmanız gerekiyor.
Yes. Hayır, hayır. Maalesef. Hadi oğlum.
What is this mysterious contraption?
Buradan böyle. Hop.
Uh-oh.
Aynen o yani. Oho. Oho. Oo. Abi bu ne her yer diken. Hayır, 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 hayır. Abi ben buraları oynadım da sanki hiç oynamamışım gibi. Buradan nereye? Karşıya mı şunu biraz yukarı kaldırayım ki ivme kazandırsın. Tamam. Buradan aynen. Güzel. Buradan uçacağız galiba arkadaşlar. Yavaş yavaş, sakin sakin. Tamam. Ah, hadi yapabilirsin. Güveniyorum sana. Altınımızı kim çaldıysa onu bulacağız abi. Ha, zıplayacağız. Aa, bir tane altın alamadım bak. Buradan mı?
Yeah.
Buradan. Bence buradan sola doğru diye düşünüyorum. Buradan böyle olmaz. Buradan ters atlayış yapacağız bence. Aynen bu şekil. Burayı da kaldırdıktan sonra buradan böyle. Evet, güzel gidiyorum. Nazar değmesin. Burayı eğdikten sonra böyle. Buradan yukarıya. Yine yukarıya. Geçersin sen oğlum. Buradan yine ters bir geçiş.
Hop. Alacağım seni, alacağım. Rahat ol. Aa, yukarıda şey vardı. Abi onu alacağım. Merak et. Büyük bir altın var. Ya. Bu bölümü de geçtik arkadaşlar. Devam. Yıldız az veriyor niyeyse. Neyse.
Before I went deeper, I paused to imagine the thief. Cousin Victor was a suspect. His moral compass twitched like broken clockworks when gold was near. But Aunt Olga had passion. Her pursuits for pure metal were fierce, with no compassion. And Uncle Sergei was the ruthless one, our wolf of the lands. But we used to laugh together. Now we had not spoken in years. It was their loss. But despite this pickle of a trap, I followed the gold underground. I was choiceless, at least momentarily.
Ve 3. bölüme geçtik arkadaşlar. Devam. Oo, neredeyse kestaneyi çizdiriyorduk az önce. Oradan tekrar bir zıplama hareketi yapmam lazım bu şekilde. Şuradan bir ivmelenelim. Hayır. Evet. Bak geç yaptım. Tamam tamam, sakin. Şöyle gelelim. Evet. Buradan ben o altını nasıl alabilirim ki başka şekilde? Tekrar buraya mı geri geleceğim acaba? Neyse, şöyle bir devam edelim. Şu aralardan uçacağım herhalde. Evet. Hatırlıyorum biraz, hani buraya kadar oynamıştım. Hayır. Keyifli bir oyun arkadaşlar. Hani kaliteli görselleri vesaire gördüğünüz gibi. Biz boşuna mı geldik şimdi yani?
Aha!
Yönümüz o taraf. Yavaş. Hayır.
Şimdi. Evet. Az önce evet buraya tekrar geleceğiz demiştik ve geldik.
This looks a bit dangerous.
Oo, pres. Hadi yavrum. Oo, neredesin? Atlayacağım o zaman. 1, 2, 3. Şimdi. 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 İşte bu be. Çok iyi. Dur bakayım. Aynen buradan gideceğiz.
Ah, some kind of puzzle.
Bu ne? Anlamadım. Burayı anlamadım arkadaşlar. Ne yapmam gerektiğini. Hani burayı oynattığım zaman bir yerde de hareket falan da olmuyor ama. Anlamadım ama. Bakalım. Orayı açmak için. Ha, buradan devam edebiliyormuşuz. Pardon. Neyse. Şimdi. Hadi be. Abi geçerdin sen oradan ya. Şimdi şöyle yavaş yavaş gel. İşte bu. Ha. Şimdi ben aşağı ineceğim galiba hemen. Buradan mıydı? Neredendi? Buradan değil. Geri gel, geri gel. Çabuk çabuk çabuk. Lan zıpla. Ha, ağırlık yaptıracağız. Vay. Demiştim arkadaşlar, bulmaca oyunu. Puzzle oyunu olarak geçiyor. Kendimi şu an Survivor'da gibi hissediyorum. Onların da böyle bitirme oyunları var ya. Bak nereye attım. <laughs> Allah'ım ya. Seni de atmam lazım. Yapabilirim. Olmuyor. Evet ve başardık.
I solved it.
Şu an şurada bir şey açıldı galiba.
Hayır. Ha. Ben de öldüm zannediyordum. Ve geçtik arkadaşlar. Vay. Arkadaşlar oyunun indirme linkini atarım. Ücretli bir oyun normalde ama ben ücretsiz indirdim. Niye para vereyim ki ücretsiz indirme varken?
Oh, okay.
Abi bu şeyi kaldırmak için mi geldik? Hayır hayır. Hayır. Şimdi atlasam. Güzel. Ama geçmişim. İyi. 3.30'da bitirmişiz. Son bölümümüzde oynayalım. Bu videoyu burada sonlandıralım arkadaşlar. Oo.
This looks a bit dangerous.
Aynen. Dangerous. Vay. Abi bunlar ne böyle? Aa, aa. Canım yandı. Yaktılar canımı. Abi yapma bunu ya. Şu mouse şeyini alayım. Oo, o kadar ince ince geçtim ki. Gelme. Pardon, seste bir sıkıntı var. Düzelttik. Hadi yukarı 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 çık, yukarı çık. Aa, erken yaptım, pardon. Biri inerken biri çıkıyor. Yavaş yavaş.
Dur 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 dur. Ah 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 ah. Abi yapma. Şimdi yukarıya mı? Hayır lan. Hızlanayım biraz arkadaşlar. Öyle zıplayacağım. Ha, buradan atlayabilirim onun üstüne. Üstüne dedim ve öldüm. Of. Abi çok öldüm, çok öldüm, çok öldüm. Odaklan, odaklan, odaklan. Niye geri bak, bir anda ters yapmanız lazım. Lan. <laughs> Hayır. Hayır, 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 hayır. Lan. Oh be. Şunu biraz ivmelendirelim şöyle. Sallandıralım iyice. Oh. Bu ne lan? Bu ne lan? İşte bu. Gondol gibi aslında. Geçtim mi, geçtim mi, geçtim mi? Geçtim. Ya. Ya bana. Ah. Neyse ki geçebildik. Yine geldik buraya.
Ah.
Başka altın altın var mıydı abi? Ben altın için yola çıktıysam onların hepsini teker teker almam lazım. Teker teker de olmayabilir. Üçer, beşer, onar. Of of, bu nasıl bir... Abi bunlar ne? Şu adamların yaptığı tuzağa bakın ya.
Yeah.
Buradan terse.
Hadi bir daha. Ha, bu hız yeter aslında da. Seni de açacağım aslanım. Uhu. Yavaş yavaş. Başka var mı? Bir daha atlayalım aşağıya. Ha, yolumuza bakacağız da. Ha, tamamdır şimdi.
What's this now?
Gidiyoruz arkadaşlar. Uzun ince bir yolculuk mu olacak? Bakacağız. Ba, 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 ba. Anladım bunu. Atlayacağız, zıplayacağız ama yine bununla ilerleyeceğiz. Abi, abi, abi yapma bunu ya. Üf, abi kaç kere öldüğümü çok merak ediyorum. Ondan fazladır herhalde. Şöyle geri gideyim ki. Niye bir de zıplamayacağım arkadaşlar, bakalım. Ama oradan düşüyor. Zıplamasam ne olacak acaba, bakayım. Aynen zıplamayacağım. Ha, burada zıplamak zorundayım. Tamam. Hiç değilse nerede zıplamamız gerektiğini öğrendik. Buraya gel, buraya gel. Çocuk oyunu diyoruz da yani ben çocuğum diyen bunu oynayamaz, öyle söyleyeyim. <laughs> Tamam şimdi. Lan. Oo, şansa bak ya. Burada bir şey yapmamız gerekiyor mu? Çok merak ettim. Bir zıplayalım. Bakalım buradan nereye uçacağız. Burası var bir. Bir daha. Bir daha at bizi kaptan. Gönder. Tekrar. 2 de tamam. Kaldı bir. Güzel vurdu da oraya gelmek biraz sıkıntı gibi. Bakacağız. Dur tekrar.
Ha, şimdi o az önce burası açılır mı acaba falan filan dediğim yere gideceğiz. Yani burası. Oo.
Well, look at this.
Eve geldik. Yo, tren. Gidiyoruz arkadaşlar. Buraya mı ineceğiz? Tamam. Oo. Kovboy müziği de çalıyor. Güzelmiş. <laughs> Güzel, sevdim. Daha zoru gelsin, daha zoru gelsin. Sıkıntı yok. İşte tren hızlanırsa o biraz sıkıntı olabilir. Oho. İşte altın altın verseydim. Göremiyorum şu an ve bitirdik. Kaç kere ölmüşüm? 16 defa arkadaşlar. Vay canına. Evet, ikinci rounda geçtik ama şuraya gelmek istiyorum. Bu neymiş? Bonusmuş. Bonusu da bir alalım arkadaşlar. Öyle sonlandıralım. Yarış başlasın. Yani abi hiç altın almıyorum ki ben. Abi 27 25 saniye kaldı. Bizde daha hiçbir cacık yok. Amaç ne burada? Böyle bir fotoğrafımızı çekti ve bitirdik.
4 bölüm bitirdik arkadaşlar. Hani 1 yıldızda 2 yıldız, 3. bölüm 2 yıldız, 4. bölüm tek yıldız. Şimdi 5. bölüme başlayacağız. Bunu ikinci videoda izlersiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Oyunun devamı gelecek. Hani çok izlense de beğenilse de beğenilmese de ben sevdim çünkü. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.